Merhaba canım, hoş geldin. Nasılsın, iyi misin? Umarım iyisindir. Uzun zamandır video atmıyorduk. Artık güzel bir videoyla bir merhaba diyelim, bir giriş yapalım. Böyle sosislerim ve noodle'ım önümde. Güzel bir video çekelim sizlerle. Günleriniz nasıl geçiyor, nasılsınız? Bu böyle güzel bir mukbang tarzında bir video yapalım istedim. Ne olacak, ne olmayacak? Şu son zamanlarda olan şeylerden, depremlerden konuşalım ya da çok konuşmayalım. İnsanların tekrardan psikolojisini bozmak istemiyorum. Bunu niye getirdim hiç bilmiyorum ama <laughs> ben normalde bunları tek tek gömerim. Neyse, güzel şeylerin oluşundan bahsedelim, güzel gelişmelerden bahsedelim. Bir aydır neden video atmıyorum onlardan bahsedelim. Her şey hakkında biraz biraz konuşalım. Hadi başlayalım. Ortalama tam bir aydır video atmıyoruz. 6 Şubat'ta meydana gelen yıkıcı depremden sonra tabii. İnsanların birçoğu video atmadı. Ben de atmadım. Sadece short şeklinde videolar yüklüyordum. Onları da yüklemek zorundaydım. Çoğu zaten önceden planlanmıştı bile. Ama bu süre zarfında yani sosyal medyaya göstermediğimiz birçok aktivitemiz oldu bizim. Hani bir sürü oldu, bir sürü. İşte yardımlar, tırlar, bir sürü yardım gönderdik, tır gönderdik. Bunun neticesinde video paylaşamadım. Bunların videolarını alıp da paylaşmak istemedim. Çünkü gördüm abi, insanlar oraya yardımcı çok video çekip işte bak biz yardım yapıyoruz falan filan. Bir sürü kadın kollarından insanlar geldi. Hepsi için bahsetmiyorum. İsim vermek de istemiyorum. Kimseyi zan altında bırakmayalım. Bir sürü işte bilmediğim toplumsal örgütler, insan yardımları yapan şirketler falanlar filanlar gelip sadece fotoğraf, video çekip gittiler. Böyle şey, bunlar gibi olacağını zannedip bir şeyler paylaşmadım. Depremden sonra şey de paylaşmadım. Bugün deprem çantamda bu var. Bugün deprem çantamda bu var. Deprem çantanıza bunu koyun. Düdük, düdük, bu, şu, o, bu, cart, curt. Böyle şeyler de bana pek samimi gelmedi. Ben de bekledim. Usulca bekledim. Bütün işlerimin bittiği şu tarihte, yani dün canlı yayında da söylediğim gibi bugünden itibaren Allah kısmet ederse videolarımıza full time devam edeceğiz.
Benim ailem de deprem bölgesindeydi. Merak edenler için herhangi bir şey olmadı bizim ailelerde. Sadece abimin bir evi biraz hasar görmüş, o kadar. Yani deprem Allah çok şükür bizden kimseyi götürmedi. Buradan vefat edenlere Allah'tan başsağlığı diliyorum. Geride kalanlara sabır. Başka da bir şey diyemem. Allah rahmet eylesin ölenlere. Geride kalanlara da başsağlığı diliyorum. Çok konuşmayacağım buralara. Hala İstanbul'dayım. Değişen bir şey yok. Bu arada beklenen İstanbul depreminin de içindeyiz. Bu videonun hatta başını şey koyacağım. Bir hafta sonra ölebilirim. Çünkü bunun bir şeyi yok. Abi yıkıcı etkiler, o evler, o bir günde yıkılan evleri falan. Gördünüz mü o bir yıllık binaların patır patır nasıl yıkıldığını? Ben şok oldum. Bu deprem bana herkesin nasıl bir kalibrede bir insan olduğunu da gösterdi açıkçası. Çünkü birçok böyle arkadaş dediklerimin gerçek yüzlerini gördüm. Çünkü bir sürü kişi bana şey diyordu. Sen neden bizi sormadın, etmedin, cart curt yapmadın falan diyordu. Halbuki hepsini sorduk. Böyle bir triplere girdiler. Anlamadım. Anlamadım, hala da anlamıyorum. Dayak yiyen influencerlar falan yardım şeylerinde. Şimdi şey diyeceğim. Deprem videosu çekenlere sallayacağım. Şu an ben de biraz depremden konuşuyorum. O yüzden yapmayacağım. Ama benim yaptığım video deprem videosu çekenleri eleştirmekti. Neyse. Kötü günlerimiz oldu. Biz artık önümüze bakmaya devam edelim lütfen. Önümüzde çok çok önemli bir yıl var. Bu yıl Türkiye için çok büyük bir yıl olacak. Neyin ne olduğu, neyin nasıl değiştiği, neyin ne şekilde oluşacağıyla hakkında. Oğlum bu nasıl bir noodle sarma şekli oldu. Bu arada görünmüyormuş lan, niye söylemiyorsun? Bu arada 2 hafta sonra Green Card başvuruları açıklanıyor. Dua edin ya, gideyim ne olur ya. Hani çıkar mı çıkmaz mı bilmiyorum. Çıksın çok istiyorum. Çıkarsa çok güzel olacak.
Ama eğer çıkmazsa Türkiye'de kalmaya devam edersem Mayıs'ta ne olacak hiç bilmiyorum. Umarım çıkar. Bu arada çıkarsa nasıl Amerika'da nasıl yaşayacağım, nasıl edeceğim, bir sürü hayal kurdum çıkacağı yönünde. %205 milyon çıkmayacak ama %0,00001'lik bile bir umut var. Yani o olursa bile bize şey. Sofra serdim yere düşmesin diye. Biliyordum çünkü düşüreceğimi. Zaten ekonomiden bahsetmiyorum. Çünkü olmayan bir şeyden bahsedilemez. Yani 9 tane sosise 30 lira para verdim. Parmak kadar şeye. Eskiden şunun paketi, abartmıyorum, ben öğrenciyken falan 5 lira falandı, şimdi 30 lira olmuş. Sucuk bile pahalanmış lan. Ben Amerika'ya gitsem var ya. Ay ay ay. Amerika'ya gitsem 5 ay video yok. Bakın beyler. Bu 2 hafta sonra açıklanıyor. Bu Mart'ın ilk iki haftasında açıklanıyor. Eğer ki ben böyle Mart'tan sonra ne bileyim Ağustos, Eylül, Ekim gibi bir ay videolara ara vermişsem bilin ki ben Amerika Birleşik Devletleri'ndeyim. Ha zaten ara vermemişsem kalmışızdır Türkiye'de. Oğlum bu noodle'ı da aldım da bayağı bir acıymış ya. Bunda nasıl yakmışsam hele bak.
Yarın sabaha kadar artık bir şey yemem. O derece doydum. Bu videoyu pazartesi günü çekiyorum. Şey falan demeyin. Dün çekmiş falan demeyin. Bugün çekip bugün yüklüyorum. Bizde her şey fresh. Ha bu arada bakın. Şey bilezik. Bilezik diyorum. Bileklik aldım kendime. Bakır bileklik. Üstünde numaralar falan var. Şans bilmem cart curt bir şeyler getirdiği söyleniyor. Ben de aldım takıyorum. Bir bakarsınız şansımız döner de Amerika'ya uçarız. Neyse, sen ekranın karşısındaki arkadaşım bir abone olup like atıp bir de böyle güzel bir yorum yaparsan seviliyorsun. Öpüyorum seni, kendine çok iyi bak. Umarım mutlu olursun. Başka diyecek hiçbir şey yok çünkü.